Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yurt içi ve yurt dışı programları devam ediyor. AK Parti teşkilatları da sahadaki çalışmaları yürütüyor. Teşkilat üyeleri bu kapsamda şehir buluşmalarına yeniden başlıyor.
Bu noktada tüzükte de önemli değişikliklerin.
AK Parti yaz dönemini boş geçirmiyor. Ekipler yoğun bir saha çalışması içinde. Çalışmaları yürüten il ve ilçe teşkilatları vatandaşın nabzının tutulduğu, milletin sesine kulak verildiği şehir buluşmaları gerçekleştirecek. Programlar, bakanlar, MKYK üyeleri ve milletvekillerinin katılımıyla 81 il, 922 ilçe teşkilatı tarafından düzenlenecek. Programlarda AK Parti'nin 21 yılda yaptığı eser ve hizmetler anlatılacak, ülkenin her köşesinden istek ve beklentilere kulak verilecek. AK Parti siyasetinin anlatılacağı çalışmalar çerçevesinde esnaf ve iş yeri ziyaretleri, kanaat önderleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla toplantılar düzenlenecek. Ayrıca 100. yıl vurgusu yapılacak. İl başkanları tarafından yürütülecek teşkilat buluşmalarında ise diğer partilerden AK Parti'ye katılanların rozet takma törenleri gerçekleştirilecek. Önceki dönemlerde görev alan il başkanları, ilçe başkanları ve milletvekilleriyle bir araya gelinerek siyasi tecrübeleri kapsamında istişarelerde bulunulacak.